Bastın değil mi? Herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün evde tavada börek nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarifi videonun altına kaç. Bade lütfen ama. Herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün... Herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün evde tavada börek nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına gidelim. Arkadaşlar bu tarifi de çok istiyorsunuz. Bomba bir tarif daha geliyor. Öyle bir börek yapacağız ki çıtır çıtır olacak, mis gibi olacak. Başta malzemeleri gösteriyorum. Daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Malzemelerimi ayarladım. Şimdi tarifin yapılışına geçiyorum. Başta neyle başlıyoruz? Sosun yapılışıyla başlıyoruz. Elimde şöyle yakışıklı iki adet yumurtam var. Bunları ne yapacağız? Böyle kabın içerisine kıracağız. Şöyle bir tanesiyle başlayalım. Bu bir. Bu da ikincisi. Aynı pakette iki farklı yumurta çıkmış arkadaşlar. Enteresan, ilk defa görüyorum. Bir su bardağı süt ekliyorum. Bunu cihazımla şöyle bir karıştırıyorum. Karışımımız homojen kıvama geldi. Cihazımı kapatıyorum. Sosumuzu kenara alıyoruz. Şimdi yufkalarımızla işimiz. Günlük yufkamızı şöyle bir açalım. Yufkaları burada bir özgürlüğüne kavuşturalım arkadaşlar. Kabından çıkarıyoruz. Aynı şekilde baklava yufkası da var elimde. Yalnız bunlar dış ortamda arkadaşlar kuruyacaklardır. Onun için bunların üzerlerini üşümesinler diye örtmemiz gerekiyor. Özellikle ve özellikle baklava yufkası arkadaşlar. Yoksa kupkuru olurlar. Şunlara bakın, ip incecik, mis gibi. Bunlardan kaçar adet kullanacağım onu söylüyorum arkadaşlar. Şöyle günlük yufkadan iki adet yeterli olacaktır. Bunları ne yapıyoruz? Ufak parçalar ayıracağız. Onu göstereyim başta. Şöyle uzunluğunu görüyorsunuz. Şöyle tutuyorum. Tam bir karış olacak şekilde şuradan koparıyorum. Ve bu şekilde bunu üç parçaya ayırmış oldum. Diğerini de aynı şekilde tutuyorum. Şöyle bir karış olacak şekilde bunu kesiyorum ve şu şekilde parçacıklara ayırdım. Bu hazır arkadaşlar. Baklava yufkasını da daha demin böyle üzerine örttüm. Mis kokulu bir bezle örtmeniz gerekiyor ki kurumasın diye. Şimdi artık tavamı getirebilirim. O kadar pratik bir tarif ki herkes yapabilecek arkadaşlar. Nasıl yapıyoruz? Şöyle elimizde sade yağ veya tereyağı, tamamen size kalmış. Ben sade yağ kullandım. Yapılışını börek tarifinde, baklava tarifinde, birçok tarifinde verdim. Uzatmak istemiyorum bir daha yapıp arkadaşlar. Şöyle bir şişenin içerisine aktardım. Şöyle tavanın dibini bir parça yağla besliyorum. Ardından boya badana işlemi yaparsın. Her tarafına iyice yayarsın onu. Şimdi baklava yufkasıyla başlıyoruz. Baklava yufkasını şöyle tavanın en dibine gönderirsin ve iyice bir bastırırsın ona. İyice bir yer etsin. Tavayla burada bir aşk yaşasınlar. Şöyle bastırıyoruz kenarını, sağını, ortasını ve olay işte budur. Bu kadar basit. Tekrardan yağla beslersin. Çok fazla değil. Az biraz ekleyip her tarafına yaymaya çalışırsın onu. Şimdi de ikinci katta sıra. İkinci katı da ekleyip bastırıyorsun. Bu şekilde on kat çıkıyorum. Tabi nasıl? Yine yağlaya yağlaya gideceğim arkadaşlar. Bir baklava yufkası, bir yağ. Bir baklava yufkası, bir yağ olacak şekilde on kat çıkıyorum. dokuz kat çektim, yağladım. Şimdi onuncu katımı ekliyorum. Ekledikten sonra şöyle yine bastırırsın kenarına, sağına, soluna, her tarafına iyice oturduğuna emin olduktan sonra tekrardan bir yağlama çalışması. Ardından bunu şöyle yine ne yaparsın?
Her tarafına yağını yedirirsin. Şimdi asıl önemli olan olaya geldik. Ev yufkaları vardı ya arkadaşlar. İki tanesini parçalamıştım. Ne yapıyoruz? Şöyle hazırladığımız sosu göstereyim size. Sosumuza batırıyoruz. İyice bir yediriyoruz ona. Her tarafı suya değdikten sonra fazla suyunu şöyle süzün. Ardından yufkayı şöyle ekleyin arkadaşlar. Tekrardan şöyle ekliyorsunuz. Tüm tabanı kaplasın iki tanesi. Bu şekilde yarısını dizeceğim. Arasına peynir ekleyeceğim. Diğer yarısını da yine soslayıp tekrar üzerine aktaracağım. Peynir ortada kalsın. Şöyle bir yarısını ekledim. Şimdi de peynir devreye giriyor. Bunun üzerine şöyle kaşarımdan, rendelenmiş kaşarımdan ekliyorum. Ne kadar istiyorsan o kadar ekleyebilirsin aslında. Tamamen senin zevkin. Bu kadar yeterli. Bir parça da beyaz peynir ekleyeceğim. Şöyle boş yerleri doldurun. Maydanoz lezzetini yakıştırıyorsanız bir parça maydanoz eklersiniz. Beyaz peyniri de ekleyeceğim arkadaşlar. Böyle kalmayacağım. Gerçekten çok lezzet katacaktır. Şöyle beyaz peyniri parçalıyorum. Bundan da isteğinize göre ne kadar istiyorsanız o kadar ekleyin. Biraz ufaladıktan sonra gelişi güzel şöyle üzerine aktarıyorum arkadaşlar. Peynir işlemi tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Günlük ev yufkasını yine sosumuza batırıyoruz. Kaldırıyoruz. Fazla sosu süzüyoruz. Şöyle üzerini kapatıyoruz. Kenarlara iyice yayın. Kalan yufkalarla peynirlerin üzerini kapatıyoruz şöyle. Peynirlerimizi güvence altına aldık. Şimdi tekrar ufak bir yağ çalışması ve son işlem kaldı. on kat baklava yufkası ekleyip ekleyip ne yapacağım? Üzerine bastırıp bir yer ettireceğim onları. Yani ilk yaptığım işlemin aynısı. on kat çıktıktan sonra artık bitecek işlem. Bu birinci katım. Yaptıktan sonra tekrar yağlıyorsun. İlk yaptığımız gibi arkadaşlar her tarafa yağ sürüyorsun şöyle ve üzerine on kat çıkıyorum böyle. dokuzuncu katı çekip yağladım. Şimdi de onuncu kat devreye gidiyor. onuncu katı da ekliyorum. Her tarafına iyice bastırıyorum ve olay tamamdır artık. Son yapacağım işlemi göstereceğim şimdi de. İstersen ne yaparsın? Şu kenarları tutarsın. İç kısma doğru şöyle bir katlarsın. Görüyor musun? Aynen bu şekilde. Şöyle toparladım. İyice bastırıyorum şöyle. Bunu da yağlıyorsun. İyice yağladığına emin olduktan sonra bir kat daha çekiyorum bunu. Kötü görüntü gitsin diye. Şöyle bir tane de bıçak alırsın. Şöyle içe doğru ittirirsin bunu. Çok basit bir işlem aslında. Hepsini şöyle kenara kenara itiyorum. Evet, böreğimiz pişirmeye hazır. Artık bunu pişirebiliriz. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. Altını büyük gözle kısık ateşe getiriyorum. Biraz kısıyorum. Bunu nasıl pişireceğiz onu göstermek istiyorum. Şöyle kenarlarını çevire çevire. Şöyle önce kenarlarını pişireceğiz arkadaşlar. Ortaya çünkü her türlü ısı gelecektir. Onun için pişirmeye kenarlardan başlayın. Ve bu şekilde bir on on beş dakika arası pişiriyorum bunu. Bir gözünü pişireceğiz. Daha sonra çevireceğiz. Diğer gözünü pişirmeye geçeceğiz. Evet arkadaşlar, on iki dakikadır pişirdim. Şöyle altını kontrol ediyorum. Şöyle. Evet, istediğim kıtırlığa gelmiş gibi duruyor. Biraz da orayı parçaladım, yapacak bir şey yok. Şimdi gelelim bunu çevirme aşamasına. Şöyle bir tepsiyi üzerine aldım ve şöyle dikkatlice çeviriyorum.
Çeviriyorum, döküyorduk az kalsın. Kaldırıp göstermek istiyorum. Yavaşça tavayı kaldırdım. Şunun güzelliğine bakın. on numara olmuş. Tavayı tekrardan ocağa alıyorum. Burada yapacağım işlem aslında inanılmaz basit. Sürttüre sürttüre içerisine aktaracağım arkadaşlar. Tekrardan içerisine aktarıyorum. Elinizle şöyle düzeltebilirsiniz. Tavayla oynaya oynaya yerine oturmasını sağlayabilirsiniz. Şunun güzelliğine bakın, on numara. Ve tekrardan aynı yöntemle pişirmeye devam ediyorum. Yine böyle bir on iki dakika kadar pişireceğim. Altını da böyle kontrol edeceğim. Altın sarısı rengini aldığı zaman, yani bu rengi aldığı zaman duracağım. Bir on iki dakikada alt tarafını pişirdim ve şöyle tekrardan tepsiye ekliyorum. Ve şunu şöyle tutup ters çeviriyorum arkadaşlar. Ve şöyle açıyorum. Muazzam bir şey oldu. Bu tarafı daha fazla pişti arkadaşlar. Bilerek bir tık fazla pişirdim ona göre. Daha böyle çıtır olsun istedim. Mükemmel gözüküyor. Şimdi kesme anına geçelim. Böyle tutuyorum. Çıtır çıtır, şuna bakın. Şöyle boylu boyunca kesiyorum. Evet, Bade de dayanamadı, yiyor. Çıtırtı <laughs> çıtırtıları duyunca. Nasıl, güzel mi Bade? Güzel mi? <laughs> İyi. <laughs> Şu dilimi kendime almak istiyorum. Şöyle keselim. Bade bırakmıyor beni. Şöyle tutuyorum. Şuradan bir çıkaralım arkadaşlar. Muazzam ya. Çok güzel olmuş. Bunu tabaklayacağım. Ve şöyle tutuyorum. Tabağa aktarıyorum. Bunun yanına turşularımı attım. iki üç tane salatalık turşusu. Bir tane de çay alıyorum şöyle. <laughs> Muazzam gider yanında. Ve rahat yiyebilmek için şuradan şöyle bir keselim bunu. Bunu şöyle çıtırtılar eşliğinde tutuyorum. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle tutuyorum. Tadına bakıyorum. Hmm. Ya. Böyle bir şey olamaz ya. Çok lezzetli olmuş. Hmm. Yanında turşu. Biraz da çay alalım. Çok iyi ya. Devam edeyim. Hmm. Ya on numara beş yıldız olmuş, öyle söyleyeyim sana. Çayla hele efsane gidiyor. Şöyle devam edelim. Ya gerçekten muazzam. Sünmesi de efsane. Çok güzel de sündü. Ya. Bu tarifi mutlaka denemelisiniz diyorum. Bir tarafını çok iyi pişirdim. Bir tarafı da orta pişmiş oldu. Bunu sen kendin ayarlayabilirsin. Şöyle devam ediyorum. Peynirini de toparlayalım. Ve devam edelim. Hmm. on numara beş yıldız. Şuna bak ya.
Bayılırsın bu lezzete. Özel bir misafirin gelse ve bunu yapsam var ya, hayran kalır, emin olabilirsin bundan. Şöyle son lokmamı alayım. Bunları ziyan etmezsin. Bunlar <laughs> en güzel yerlere. Çıtır çıtır çünkü arkadaşlar. Ya ben buna elle girdim ama ya buna çatalla yenmez ya. Paramparça olur. Gerek yok. Arkadaşlar ben bir dilim daha yiyeceğim. Bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin derim. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bade afiyet olsun. <laughs> Çok mu beğendin yoksa sen? He? Çok mu beğendin? Parmaklarını mı yiyeceksin yoksa? <laughs> Anne geldi.
Tamam anne, bakıyorum.